Dün akşam yatsı namazına mütakiben okutulan Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif'e yoğun bir katılım oldu. Düzenlenen programa Kahramanmaraş Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Mesut Tosun, Ülkü Ocağı Başkanı Mehmet Dizibüyük ve vatandaşlar katıldı. Gecede konuşan Kahramanmaraş Ülkü Ocakları Başkanı Mehmet Dizibüyük, Hazreti Muhammed alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed'in ümmeti olmaktan çok mutluyuz, gururluyuz ve yine onun güzel sözlerine ve övümlerine mazhar olan bir milletin torunları olmaktan da çok mutluyuz dedi.
Her yılın on dört Nisan'la yirmi Nisan arası kutlanan mübarek Peygamber Efendimiz, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu doğumunu Ülkü Ocakları olarak bir Mevlid-i Şerif programıyla düzenliyoruz. Bizim Peygamber Efendimiz'e borcumuz sonsuz, imanımız sonsuz. Kutlu Doğum Haftası kapsamı çerçevesinde bugün öğlenden sonra gül dağıtımı yaptık, hadis-i şerif dağıtımı yaptık. Bu programlarla Ülkü Ocakları'nın bu programlar bundan sonraki her yıl düzenlenecektir.
Bahçelievler Camii'nde okutulan Mevlid-i Şerif'te Ülkü Ocağı'na üye gençler vatandaşlara şeker ve çörek ikram etti.